Açmış bir tomurcuk, umut dolu dünyasıyla en güzel armağandır çocuk. Cıvıl cıvıl şen sesiyle gönüllerde heyecandır. Karşılıksız sevgisiyle en güzel armağandır çocuk. Bu yıl bizim için çok önemli bir yıldı. Bu zorluğu siz anne ve babalarınızla birlikte aştık. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizi büyütüp bugünlere getiren anne ve babalarımızı da unutmadık. Destekleriniz için bir B sınıfı adına çok teşekkür ederiz. Şimdi sırada Hüma Özdemir, Annem ve Babam adlı şiirini okuyacaktır. İyi dinlemeler.
Annem ve babam ve şimdi uykumda annem. İlk şiirimdi, ninni tadında, üstüme örtülen yorganım, gözümde nurdu annem. Yürüdüğüm ilk adımdı babam, dilimin döndüğü ilk söz, umuda açılan pencerem, yolumda yoldu babam. Dokunduğum ilk yüzdü annem, doğurduğum ilk aşım, ilk sütümdü, sevdiğim ilk kadın, canım da candı annem. Tutunduğum ilk çınardı babam, ilk korkum, ilk cesaretim, özendiğim ilk adam, damarımda kandı babam.
Kocaman bir alkış.